Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi. Evet, geldik beşinci salavata. Bu beşinci salavatı hadis alimlerinden Ahmet bin Hanbel çıkartmış kendi kitabında. Buhari'de, Nesai'de, İbn-i Mace'de dahi zikredilmiş bunlar. Ashab-ı kiramdan Ebi Sa'id'in Hudri radıyallahu anh'tan gelmiş bu salavat rivayeti. Allahümme ey hayyu kayyumu zul celali vel ikram. Hay olan, kayyum olan, azamet sahibi ve ikram sahibi olan Allah'ım. Celle şanuhu amma nevaluhu ve la ilahe gayruhu. Salli, sen salat eyle ala Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle. Yani bizi Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselam üzerine salatu selam ile tazime emir buyurdun. Biz de emri alinize imtisalen salat ile tazim ve tekrim murad ettik. Lakin kadri alisine münasip ve layık olan salata kudretimiz olmayıp aciz olduğumuzdan. Ya Rabbi diyor, sen bize Peygamber-i Zişan'a salat getir dedi. Biz de bu emri uygulamaya niyetlendik ama Efendimizin şanına layık olan salatı getirmekten aciziz biz. Bundan dolayı sen gani ve kerim, Rahman-ı Rahim olan Zat-ı Ecel ve A'lana tazarru, sen yüce zatına tazarru ve niyaz ederiz ki Ya Rabbi senin yüce zatına yalvarıyoruz ki bizzat kendinin Muhammed aleyhissalatu vesselam üzerine kadri alisine münasip salat ile salat eyle. Onun yüce şanına uygun salat neyse ya Rabbi öyle ona salat eyle. Zira her umurda, her işte yani aciz olduğumuzda ancak onu sana tefviz ile selamet ve rahat buluruz. Aciz kul muyuz? Aciziz. Her aciz olduğumuz işte o işlerin hepsini Allah'a bırakarak rahat buluruz biz. İmdi me'mur olduğumuz emri salatta ve sair cümle umurumuzu sana tefviz eyledik. Bununla aciz olduğumuz için sana bıraktık ya Rabbi. Sen onun şanına layık olan salatı ona gönder. Abdike, Abdike, öyle Muhammed Aleyhisselam ki sana ubudiyete layık kulluk ile ibadette daim ve sabittir. Sana layık kullukta devamlılıkla, sebat ile yol alır yani. Ve Rasulike, bir de Resulün dahi amme-i insu cinne, bütün insan ve cinlere gönderilmiş olan Resulündür. Bu mana ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hastır. Bütün insanlar ve bütün cinlere peygamber olmak Efendimiz'e hastır. Zira cinne insandan meb'us olan Resulümüzden gayrı yoktur. Cinlere peygamber olan bir tek Efendimiz'dir. Bütün insana ve cinne risalet ile gönderilen ancak Resulümüz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bu salat-ı şerif Şifa-i Şerif adlı kitapta mezkür olmakla musannif dahi burada bu kadarı ile iktifa etmiştir. Lakin Buhari rivayetinde aşağısı vardır. Tamamı budur. Kema salleyte ala İbrahim ve barik ala Muhammedin ve ali Muhammedin kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim deyu vakı olmuştur. Şifa-i Şerif adlı kitaptan ahz ve nakl beyan buyurdukları on salavat-ı şerifenin altıncısı ki İmamı Beyhaki Şuab-ı İman'da ve Deylemi Firdevs'inde rahimahumullahu teala Zeynül Abidin ki ismi şerifleri Ali İbni Hüseyin'dir. Zeynül Abidin diye meşhur olan peygamberimizin torunu Hazreti Hüseyin oğlu Ali Zeynel Abidin, Ali Zeynel Abidin yani den tahric ve rivayet ettiler. Ondan bu salavat-ı şerifi çıkartmışlar. Onlar dahi babası Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'tan, onlar dahi Resul-i Ekrem ve Nebi Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerinden rivayet buyurdular bu hadisi şerifi. Evet, altıncı salavat-ı şerife geldik. Allahümme ey Allah'ım, ey daim ve ezeli ve ebedi ve mün'imi sermedi, nimet verişi de ebedi olan Allah Celle şanuhu ve amma nevaluhu ve la ilahe gayru. Salli sen salat eyle ala Muhammedin. Cümle kütüb-i semaviyeler, bütün gökten inen kitaplar içinde ve enbiya ve mürselin dillerinde türlü sena ile, türlü türlü övgülerle övülen Peygamberi Ali Cenab, makamı yüce olan sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerine ve ala ali Muhammedin, dahi ol Peygamber zişanın al ve etba ve ümmeti üzerlerine salat eyle. Kema salleyte, nasıl ki salat eyledin ala İbrahim, ceddi olan Hazreti İbrahim Aleyhisselam üzerine ettiğin gibi. Ve ala ali İbrahim, dahi Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ali üzerine ettiğin salat gibi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ve cümle allerine, ona tabi olanlar üzerine salat-ı laika ve tahiyye ile layık olan, yakışan, tam oturan salat ve selamı onlara inzal eyle.
İndir yani. İnneke muhakkak ki sen hamidun. Zat-ı ecel ve a'landa cümle kemalat ile mahmudsun. Bütün güzel sıfatlar ile övülensin. Mecidun. Cümle mahluk üzerine türlü in'am ve ihsan edicisin. Allahümme ya Allah celle canuhu ve an'amma nevale ve la ilahe gayruhu barik, sen bereket ihsan eyle ala Muhammedin, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem üzerine. Yani ihsan buyurduğun inamat ve keramatın üzerine daim zaten ihsan ediyor Rabbimiz. Yani ihsan eyle demek ne demek? Yani ihsanlarını devamlı eyle. Anen fe anen terakkiler ve ziyadeler ihsan eyle. O ihsanları hem devamlı eyle ve devamlı çoğalt ya Rabbi diyoruz. Ve ala ali Muhammedin, dahi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem al ve ashab ve etba' ve ümmeti üzerlerine in'am ve ihsanatını daim yevmen fe yevmen ziyadeler ihsan eyle. Aynı onun ailene de ihsan eylemiş olduğun güzellikleri gün gün çoğaltarak devam ettir ya Rabbi. Kema barakte, nasıl ki bereketlendirdin ala İbrahim, Halilur Rahman olan, Rahman'ın dostu olan Hazreti İbrahim Aleyhisselam üzerine ettiğin berekatlar gibi. Ve ala ali İbrahim, dahi İbrahim Aleyhisselam'a tabi olanlar üzerine indirdiğin bereketler gibi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in tabilerine de bereketler üzerlerine ihsan buyur. Nice nimetleri, ilahi lütufları, ikramları onlara devamlı eyle ve an an yükselen, çoğalan eyle. İnneke muhakkak ki sen hamidun, kullar üzerine cümle ni'mi ihsan ile daimen mahmudsun. Devamlı nimet verdiğin için övülensin. Mecidun, kullar üzerine bila ivaz ve la garaz, hiçbir karşılık beklemeden, hiçbir maksat gütmeden türlü türlü ikramlar, ihsanlar verirsin. Mezhebi Hanife'de, bizim Hanefi mezhebinde diyor, namaz içinde teşehhütten sonra, ettehiyyatı okuduktan sonra okunacak salat buraya değindi. Bu saydığımız salat nedir? Biz tahiyyatta, ettehiyyatı okuduktan sonra Allahümme salli, Allahümme barik olarak bu salatları okuyoruz. Ve bil ittifak ve envai salavatın efzali olduğuna binaen namazda okunur. İttifak olarak bu salavatların en üstünüdür. Zaten namazda okunması da buna bir nedir? Delildir. Bu salavat-ı şerifeyi gece gündüzde çok çok muvazabat edenlere, devamlı bunu getirenlere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem alemi rüyada müşahede ederler. Bu namazda okuduğumuz salavatı çok ziyade bir şekilde diline dolarsan, devamlı getirirsen Efendimiz'i rüyada ne yaparsın? Görme şerefine nail olursun. Deyu bazı meşayih-i kibardan menkuldür. Bazı şeyhler böyle söylemiş.
Ve enbiya ve murselinden ancak İbrahim Aleyhisselatü Vesselam hasaten kendi ve âli salavatlarda zikrolunduğuna sır ve hikmet. Niye sadece bütün peygamberler içerisinde İbrahim Aleyhisselam zikrediliyor? Hazreti İbrahim Aleyhisselam Kâbetullah'ın binasını tekmil ettikte, Hazreti İbrahim Aleyhisselam Kabe'yi bina etti, yaptığı zaman diyor, bitirdiği zaman Rabbana ve ba'ath fihim rasulen minhum yetlu aleyhim ayatike ve yu'allim kitabul hikmeh ve yuzekkihim inneke entel azizul hakim. Kabe'nin binasını tamamladığı zaman İbrahim Aleyhisselam şöyle dua eyledi. Ya Rabbi, sen bunların arasından bir tane Resul gönder. Onlara senin ayetlerini okur. Senin kitabını öğretir, hikmeti öğretir. Onları nefsinin kötülüklerinden, kötü ahlaklarından temizler. Sen aziz ve hakimsin diye böyle bir duada bulundu. Hak Celle ve Ala'dan Nebi-i Ahir zamanın Mekke'de Arap'tan teşriflerine tadarru' ve niyaz edip kendileri ve evlatları Hazreti İsmail ve hatunları Sare ve Hacer Beytullah'ı ziyaret eden rical ve nisa ve pir ve civar ve ahrar ve abid ve imamların affı mağfiret olmaları için dua buyurma, buyurmalarıyla bu ümmete dahi namazları ahirinde Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı ve alini salat ile tazim ve dua ile emr olundu. Hazreti İbrahim bu ümmete böyle bir dua etmiştir ki Ya Rabbi buradan peygamber gönder diye. Hem Hazreti İbrahim, hem Hazreti Hacer, hem Hazreti İsma- İsmail e, ahir zaman ümmetine hep duada oldukları için orada hem o peygamber gelecek, o peygamber ve o peygamberin ümmetine, yani son peygamber olan Efendimiz ve onun ümmeti üzerine devamlı duada bulundukları için bu ümmet de onların bu dualarına bir mukabele olarak namazların sonunda salat getirirken hem İbrahim Aleyhisselam'a hem onun ailesine ve etbaına salat ediyoruz. Ta ki onların dualarına mükafat ola. Ve rivayet olunur ki, bir rivayete gelmiş ki Melekul Mevt, ölüm meleği aleyhisselam, yani Hazreti Azrail, Hazreti İbrahim'in ruhunu kabzetmeye geldikte hiç mübarek hatırında bir şey arzu kaldı mı diye sual etti. Yani yapmak istediğim bir şey var mı? Ay şunu yapsaydım da yapamadım dediğim bir şey var mı diye sordu. İbrahim Aleyhisselam dedi ki dünyada namaz ile ünsiyet etmiş idim. Hiçbir nesneye hasret çekmezem illa o namaz taatini benden fevt olduğuna tahassür ederim dedi. Hiçbir şeye üzülmüyorum. Canımı da al, hiç sorun değil. Fakat namazı çok seviyorum.
Canımı aldıktan sonra namaz kılamayacağım diye üzülüyorum diyor İbrahim Aleyhisselam. Hazreti Azrail Aleyhisselam'a. Hak Subhanahu ve Teala vahyetti ki ey Halilim, böyle duyun söyleyince Allah Subhanahu ve Teala şöyle söyledi. Ey Halilim, ey dostum, gönlünü hoş tut. Resulümün ümmeti senin oğullarındandır. Onlara buyurayım ta ki namazda seni sena ile yad eyleyeler. Benim ahir zaman peygamberim diyor Allahu Teala senin soyundan gelecek. Ben onun ümmetine söyleyeceğim. Namazda sana övgü yapacaklar, seni hayır ile anacaklar. Ve onun berekatını sana getireceğim. Ta ruhun ferah ola. Namaz kılmış gibi sen de kabrinde ne yapacaksın? Ferah bulacaksın. Hak Subhanahu ve Teala peygamberimize buyurdu. Ta ümmetini emreyleye namazın ahirinde Hazreti İbrahim'e sena ile zikr eyleyeler. Bunun üzerine Allah Subhanahu ve Teala Efendimiz'e buyurdu. Namazın sonunda salat getirilirken İbrahim Aleyhisselam ve onun alini, etbaını ne yapın? Zikredin. Biz de ne yapıyoruz? Onun için salli barik dualarını tahiyyattan sonra okuyoruz. O bereketler onlara gitsinler diye. Allah Subhanahu ve Teala peygamberimize layık ümmet eylesin bizleri. Onun yolunda gitmeyi nasip eylesin. Onu görmeyi nasip eylesin bizlere. Ve minallahi tevfik bi hürmetil habib bi hürmetil Fatiha.